Hocam, size hocam mı diyeyim?
Bana hocam demeyin. <laughs>
Programın adı Kafa Yolları Haritası değil mi?
Evet, Kafa Yolları Haritası. Aslında 2008'den itibaren yazdığım bir blog. Son yıllarda fazla ilgilenemiyorum ama en böyle hey heyli dönemleri 2008-2010 arasında oldu. Kendimce bir kavramdan ya da bir kelimeden yola çıkıp kökenlerine inip bağlantılarını açığa çıkıp ama tamamen tabii ki kendi paşa keyfime göre takıldığım <laughs> bir blog işin doğrusu.
Bugünkü konumuz nedir hocam?
Bugünkü konumuz takdim.
Takdim çok severim ya.
Takdimi ben de çok seviyorum fakat çok zor, çok zor bir iş.
Harika bir soruyla başlayayım o zaman.
<laughs> Takdim nedir? <laughs> Takdimin çok anlamı var. Ama önce aslında bir girişten başlamak lazım. Anlamlarından birisi giriş. Bir metnin zaten her şekilde en zor parçası. Takdimin girişi de daha da zor. Girişle ilgili zorluk ya da o takdimle ilgili zorluk, alıcının da göndericinin de aslında bu girişten beklentisinin çok yüksek olması. Binlerce makale, yazı, film, video, YouTube programı arasında neden orada kalsınlar? Neden o metinde kalsınlar? Bulduğunuz şahane bir mevzu yetmiyor. Onu can alıcı bir şekilde ortaya koymak gerekiyor. Bunu yaparken ama böyle bir taraftan da sürprizleri de ifşa etmeyeceksin. İlgiyi böyle canlı tutmak için şokella bir anlatı olacak. Anlatı kadar anlatımın da iyi olması gerekiyor. Bir şekilde karşınızdakinin aklını çelmeniz lazım. Bu yüzden zor zaten. Böyle aklın kabuğundan girip en dipteki yere heyecan ve arzuya kadar ulaşmalı.
Beni can evimden vuran bir noktaya geldin. Çünkü aslında YouTube kanalı mesela tamamen takdimle ilgili bir şey diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Kesinlikle öyle. Bu konuda aslında Amerikalıların filmlerde teaser ve trailer manyaklığı vardır ya da böyle filmin 10 dakikası deliliği. Şimdi bu aslında tamamen bu mantıktan giden, takdimin öneminden giden bir konu. Mesela reklam çok enteresan bir metin. Reklam çok imkansız bir metin. Çünkü reklamda 30 saniye içinde takdim var, giriş var, gelişme var, sonuç var, her şey bir arada ve bunu yaparken de aynen YouTube kanallarındaki dediğin gibi temelde hani AIDA prensibi derler. Attention, dikkat çekecek, interest, ilgi uyandıracak, desire, bir arzu yaratacak ve action, eyleme getirecek. Şimdi sinemada bu böyleydi. Her zaman afiş, teaser. Bir de filmin ilk 10 dakikasında özellikle Amerikan sinemasında çok çok önemlidir bu. Seyirciyi avlayacak konunun dökümünü yapman lazım. Yani karakterimiz kimdir, ne yapar ve bu karakterin sorunu ne, derdi ne? Ne yapmaya çalışıyorlar aslında? 10 dakikada şunu yapmaya çalışıyorlar. Sinemaya çektikleri vatandaşın gitmemesini sağlamaya çalışıyorlardı. Yani adam para vermiş, 2 saatlik bir deneyim satın almış. O 2 saatlik deneyimi o 2 saati orada tutmaya çalışıyorlardı. İlk 10 dakikayı çok vurgulu yaparak. Online platformlarda bu Netflix, BluTV, FluTV vesaire ile beraber iş biraz daha alengirli hale geldi. Çünkü tek bir tıkla senin saatler verdiğin, günler verdiğin, çok paralar harcadığın ya da harcamadığın fark etmez bir emek verdiğin bir iş tek tıkla çöpe gidebiliyor.
Kesinlikle.
O yüzden dediğin çok doğru bence. YouTube'da ve özellikle bu online platformlarda çok daha önemli. Çünkü dediğim gibi tek tık var, bir de çok alternatif var. Neden orada kalsın? Aslında bunu tabii Amerikalılar icat etmedi. Bunu muhtemelen Aristo bulmuştur ama ilk öncülüğünü aslında Mimaride görüyoruz.
Aristo icat etti. <laughs> Aa, ilginç.
Bu benim yorumum tabii ki, yani herhangi bir uzman yorumu değil de. Bu tarihi bina, eski bina, anıtsal binaların diyelim, Fransızca'da fasat, İtalyanca'da prospetto denilen ön yüzleri aslında bir öne alma. Çünkü kelime anlamı olarak da fasat belki yüz demek, satı demek ama prospetto öne almak demek İtalyanca'da. Aslında bunlar da bir öne alma işlemi yapıyor. Yani büyük katedrallere, camilere ya da anıtsal dediğim gibi diğer yerlere bakacak olursak hepsinin o fasatlarında ve giriş kapılarında hayranlık uyandırmak üzere kurulmuş. Ve hepsi de aslında içeriye girmeyi teklif ediyor. Öyle bir gel gel diyor. Yani işte Floransa Katedrali'ne bakın, Milano Katedrali'ne bakın, Sagrada Familia'ya bakın. Gaudi'nin bazı apartman tasarımları vardır. Gerçekten de insanı hem dışarıdan çarpıyor hem de içeriye davet ediyor. Bizde de var. Yani işte Sultanahmet'tir, Tac Mahal'dir, Dolmabahçe Sarayı'dır, o kapısıdır. Bunların hepsi aslında bir yerde aynı işlemi, aynı takdim işlemini görüyor. Orta Çağ'da Ceneviz'den yola çıkmış bir tüccarsın. Günler süren boktan bir yolculukla, deniz yolculuğuyla geliyorsun Konstantinopol'a. Orada ilk gördüğün ne olur? İlk gördüğün Ayasofya olacak. Şimdi zaten Ayasofya'nın pek çok işlevi olabilir, dinsel vesaire anlamda, ama bir taraftan da baktığımızda şehir planlaması ya da mimarinin böyle bir işlevi daha var. Yani Ayasofya sana o devasa mimarisiyle, o dönemler için imkansız olan mimarisiyle bir imparatorluk başkentinde olduğunu hatırlatıyor. Yani İstanbul'u ya da önceki adı Konstantinopol'u takdimimdir diyor. Ve seni zaten orada bir kere nereye geldiğin konusunda uyarıyor. İkincisi gel bakalım diyor. Ben buradayım. Gel ve beni gör, gel ve içime gir diyor bir yerden. Aslında baktığımızda bugün Anadolu'muzdaki o güzide şehirlerinin girişindeki heykeller de benzer bir iş yapıyor. Bu heykelleri görmüşsündür.
<laughs> Korkunç heykeller var. Aslında çok ilginç bir şeye temas ettim. Mesela şimdi YouTube kanalları hep şey yapıyor. Bu programa tıklıyorsun. Bu programda konuşulan en ilginç şeyleri arka arkaya koyuyor. Böyle 20 saniye. Sonra jenerik giriyor. Program başlıyor. Sen onları bekliyorsun. Biz mesela ben hiçbir zaman yapmıyorum onu. Çünkü bu klasik şey mantığıdır ya. Coming up İngilizce'de. Az sonra şunları duyacağız. Bir sorunlu değil mi? Bu gösteri toplumu muhabbeti var ya. Takdim meselesi bizi ister istemez oraya götürmüyor mu?
Şu günkü geldiğimiz noktada zaten başka bir yere evrilmiş durumda. Evet, yani önceden içerikten ziyade dış görünümle ilgili bir durum. Yani mesela teşhirle ilgili bir durumdu. Yani mesela persona denilen kavram aslında hani köken olarak maskeden geliyor. Tiyatrocuların yüzlerine taktıkları maskeden geliyor. Maske bir şeyleri gizlemek ya da dönüştürmek için kullanılıyordu aslında. Fakat şu günkü geldiğimiz nokta daha fazla, çünkü yine Paul Virilio'nun deyişiyle imajların aşırı derecede artması onlarla bir şekilde baş etmemizi tamamen zorlaştırır hale geldi. Tam aslında o noktada döndüğü yer simülasyona döndü. Şimdi hani sadece artık gösteri toplumundan, gösterişten, teşhirden, maskeden vesaireden çıktık. Artık maskeyle arkadakinin bir bağlantısı kalmadı. Gösterenle gösterilenin gerçekten bağlantısı kalmadı. Sadece imajlar üzerinden.
Yani Baudrillard haklı çıktı aslında.
<laughs> Ya Baudrillard bence çok zekice bir gözlem yapmış. Yani çok eleştirilir. Ben bir ara çünkü sıkı Baudrillard'cıydım. Ben de daha sonradan biraz...
Bu arada tanıştın mı sen, o bilgiye gelmişti?
Yok, tanışamadım maalesef.
Çok eleştirildi. Yani zamanında çok eleştirilmişti ama haklıymış adam.
Çok eleştirildi ama eleştirildiği bazı şeyler, bazı abartı örnekleri eleştirildi. Bence bu bugünkü karşılaştığımız post-truth denilen şeyde de, post-truth nedir abi? Post-truth aslında gösterenle gösterilen arasındaki bağlantının tamamen ortadan kaybolduğu, gösterilenin artık herhangi bir öneminin kalmadığı bir dünyadayız. Yani o yüzden söylediğin örneği ben bilmiyordum. Mesela YouTube'da böyle şeyler yapıyor. Sadece bildiğim bu yemek programları, gelin kaynana programlarına falan var galiba az sonra diye.
YouTube çok komik abi. Aslında televizyonun adım adım ilerleyişini burada da görüyorsun. Televizyonun çok önce bulduğu bir takım <laughs> şeyleri YouTuber'lar yeni bulup birdenbire yapıyorlar ve çok daha hızlı yayılıyor. Yani mesela biliyorsun Flu TV'nin bir sürü klonu var. Farkında mısın bilmiyorum.
Flu TV'den başka hiçbir şeyi takip etmiyorum.
<laughs> Yani hakikaten bizim yaptığımız programın bir sürü klonu var. Birebir yani aynısını yapıyor herif. Çok çabuk kopyalanıyor. Yani aynen o medya gelişim süreci çok hızlandırılmış bir şekilde yaşanıyor.
Çok hızlandırılmış bir şekilde tabii bir de algoritmalar işin içine girdi. Hani nasıl takdim yapacağını da belki algoritma belirler hale geldi.
İşte ben bunu hiç sevmiyorum ama ya. Aslında onu konuşmak isterim. Amerikalıların bu takdimi, aslında Amerikalıların her şeyi algoritmaya bağlama hastalığı var ya. Bir hikaye anlatılacaksa şu şu tempoyla anlatılır. 15. dakikada tetikleyici olay olur bilmem ne. Bu senaryoda da çok vardır ya. Biliyorum bunun çalıştığını ama kabul etmek istemiyorum ya. Ne düşünüyorsun o konuda?
Ama bunun çalışması vatandaşların insan psikolojisindeki bir şeyi hacklemelerinden kaynaklanıyor. Beynin çalışmasıyla ilgili bir sırrı çözmüşler. O sır da zaten hani az önce bahsettiğim reklamcılıkta kullanılan AIDA formülünün birebir uygulaması. Aslında belki de araştırılması gereken, bilmiyorum tabii şu anda tamamen spekülasyon yapıyorum. Evrimsel olarak getirdiğimiz bir takım kazanımlar var. Hayatta kalmak, doğada kalmak için. Hani örnek veriyorum işte mesela yeşilin renklerini daha iyi seçebildiğimiz söyleniyor.
Evet.
Neden deniyor işte ormanda o yeşil yapraklar arasındaki yırtıcıları görebilmek için vesaire. Nihayetinde evrimin de getirdiği bize bir dikkat eşiği ve ilgi eşiği var. İnsanları ele veren, aşık eden, birisine aşık eden aslında kendi arzuları değil, kendi istekleri değil, zaaflarıdır. O yüzden en sevilmeye layık insanlar değil, en şerefsizlere aşık olunur <laughs> diyordu. Burada da benzer bir hack söz konusu olabilir. Birinci nokta bu. İkinci nokta çok daha rasyonel bir nokta var. Bu hack'ten, bu şifresini kırmaktan diyelim yola çıkıp bu kadar mesaj arasında hangisini seçeceğiz? Bu yüzden o noktada takdim de ön plana çıkıyor. Benim de hoşuma gitmiyor ama nedenleri biraz bu olabilir diye düşünüyorum. Yani şöyle anlatayım. 16. 17. yüzyılda bir insanın maruz kaldığı malumata muhtemelen biz herhangi bir gazetenin hafta sonu ekinde maruz kalıyoruz. Yani o information overload ya da information bombardment denilen malumat bombardımanı o kadar fazla ki aradan neyi seçeceksin, nasıl seçeceksin? Çünkü bir takım sınırlarımız sürüyor. Gün hala 24 saat. Bunun zaten <laughs> bir kısmını çalışarak geçirmek zorundayız, bir kısmını uyumak zorundayız. Geri kalanı nasıl alacağız? Evet. Bu o yüzden bir eklemeyi kullanıyorlar. Bence bunun zararı birincisi Bir metinle samimi bir ilişki kurmayı engelliyor her şeyden önce. Onunla derin bir ilişki kurmayı engelliyor. İkinci olarak da tabii ki bir metinde, herhangi bir metin olabilir, video da olabilir, yazı da olabilir. Karşılaşabileceğim bir takım gizli cevherleri eliyor sunduğun şey. Ya da bunları zaten yaratma ihtimali ve bir de en kötü yanında tek tipleştiriyor.
Onu da diyecektim. Mesela New York Times'ı aç veya işte The Guardian'ı aç. Bir dil var ya, bir haber nasıl yazılır veya işte bir yorum yazısı nasıl yazılır. Hatta akademik metinler bile abi, format çok <laughs> belirlenmiş. Hep aynı kişi yazıyor gibi geliyor bana. Sana öyle geliyor mu bilmiyorum.
Evet, şimdi mesela prospetto dedik ya İtalyanca. Onun Türkçe'de kullandığımız anlamından birisi de prospektüs aslında. İlaç şeyi gibi, ilaç prospektüsü gibi.
<laughs> Evet.
Aslında prospektonun anlamlarından birisi de bir şeylerin yazılı olduğu tabela. Belirli kavramları belirli bir forma sokmak kolaylaştırıyor. Birincisi üretim sürecini kolaylaştırıyor. İkincisi okuyucunun algılamasını kolaylaştırıyor. Alıcının işini kolaylaştırıyor. Ben bir ara atıldığım masterlardan birinde <laughs> 98 konu da internet sosyalleşmeleri üzerine. Yani internet sosyalleşmelerinin nasıl insan algısını ya da insan sosyalleşmesini değiştirdiği ya da değiştirici.
Vay, bayağı erken uyanmışsın ama bir Facebook kuramamışsın.
Bırak Facebook'u ya, keşke yani onun üzerinden doktora yapsaydım yeterdi yani. <laughs> Damarı buldum da damarın olduğu yeri, o damarı kazma işini yapamadım. Bir proposal yazdım. Proposal derken kabul edildikten sonra böyle bir nasıl gidiyorsun, bir ilerlemeyi anlat diye. Oturdum gayet yenilikçi <laughs> bir metin yazdım. Hatta böyle chat room logo gibi başlayan giden, tabii ki beğenmediler. O yüzden hani bunun kırılabilmesi mümkün mü onu bilmiyorum. Çünkü şöyle bir risk daha var ama bak İlker. Bunu kırdığımız noktada da tamam çok güzel ortaya avantgard şeyler çıkıyor. Ama bunu kırdığımız noktada da altın oranı kaybediyoruz. Böyle de bir risk var. Mesela bu altın oranı yine Baudrillard'a dönelim. Sanatta kaybettik. Daha sonradan gelen işte pop art bir kırılmadan sonra aslında 20. yüzyılda diyeceğimiz belli bir kırılmadan sonra resimde özellikle öyle bir noktaya geldi ki eskiden belli bir sanat kriteri vardı, oran var. Doğru ya da yanlış. Ama şimdi çok ciddi bir şekilde tuhaf bir şeye dönüştü. Ben ne yaparsam sanat olur. Şimdi o noktada şeyi kaybediyoruz. Uzlaşmayı kaybediyoruz. O uzlaşmayı kaybetmek kimi noktada bir takım gelenekselci geri dönüşlere yol açabiliyor. Uzlaşmayı kaybetmek dediğimiz aslında postmodern durum. O bağlantıların tamamen kopması. Ben yaptım olacak. Yani benim için sorun diyeceğim. Herkes ne yapıyorsa yapar. Ona sanat der, başka bir şey der. O noktada zaten şuna dönüyor. Alıcı kim? Ona dönmeye başlıyor artık. Yani bu NFT miydi?
NFT.
Allah'ım böyle birkaç tane şeyler görüyorum. <laughs> NFT şeyleri gördüm satılan uçuk rakamlara. Bir oyun karakteri ama böyle gayet şey 8 bitlik şeyler falan böyle on binlerce, on binlerce dolara. Kafayı yiyorum ya, bu nasıl olabilir? Bu işte bahsettiğim o gösteri toplumunda artık geldiği son nokta. Ya da hani zaten TikTok başlı başına bir fenomen.
TikTok çok acayip.
Ya da bir tane kızcağız vardı, onu okudum da bir haberini. Ya kız sadece ördek programı yapıyor. TikTok'ta ya da YouTube'da emin değilim. Ya da Instagram'da yanılmıyorsam. Ördeği var. Ördek yürüyor. Ördek dondurma yiyor. Ördek sıçıyor. Ördek ayda 8.000 dolar kazanıyormuş.
<laughs> Instagram'dan ya da YouTube'dan artık her neyse.
Bu insana kendini kötü hissettirmiyor mu ya?
Çok kötü hissettiriyor abi. Çok kötü hissettirmez olur mu? Deli misin sen?
Bir ördek kadar olamadık diye bir şey.
Bir ördek kadar olamadık yani. Ördek bugün fabrika kurabilir. Bırak onu. Ördek düşünsene, Vak Vak TV kursa Flu TV'den daha fazla eleman çalıştırabilecek durumda neredeyse.
<laughs> Görüşmek üzere sayın seyirciler.
<laughs> Bu biraz sıkıntılı bir durum.
Şey çok korktuğum bir durum. Eski kalmak yani şimdi bir ördeğe bak ha işte 8.000 dolar kazanıyor dedik ama buradan çıkarılacak bir şey yok mu? Bu yeni bir dünya aslında veya NFT çok saçma ama bize saçma abi. Belki işte biz anlayamıyoruz.
Dünya dediğin zaten uzlaşmayla ilgili. Ne kadar çok kişi uzlaşıyorsa bir konuda normal odur.
Evet.
Aslında normalin tanımı da biraz.
İşte biz tehlikeli bir pozisyona düşmüş oluyoruz hani uzlaşmadığın zaman.
İşte biz şöyle tehlikeli duruma düşmüş oluyoruz.
<laughs>
Tarihte de her zaman hani vardır örneği yenilikçiler ve muhafazakarlar. Doğal olarak hani yenilik kendi reaksiyonunu yaratır, reaksiyonerlerini yaratır. Bazı yenilikler çok saçma tabii. Ya da saçma olmuş. Tarih ispat etmiş bunu bak ama biz değil. Tarih içerisinde görüyoruz ki tutmamış o yenilik. Neden tutmamış? Yeteri kadar insanı uzlaştıramamış üzerine. Ondan dolayı o yeniliği savunanlar affedersin sıçmış. Bazılarında da hani adam çıkmış demiş ki radyonun ömrü yok. Ya da adam çıkıp diyor ki işte televizyonun ömrü yok.
Veya hiç şey vardır ya meşhur, hiçbir zaman PC'ler evlere girmeyecek diyen adamlar falan, bir sürü vardır öyle.
İşte ya da Nokia ya da Ericsson, Nokia ve Ericsson örneği var.
Evet.
Yani bazı yeniliklerde de yenilikçi olanları tarih haklı çıkarıyor. Dönüp baktığımızda. Ama tarih haklı çıkarıyor dediğimiz aslında uzlaşma. Ne kadar kişinin buna uzlaştığı.
Sence NFT balon mu mesela? Ya onu ayırt edebiliyor musun?
Abi onu ayırt edebiliyor olsaydım eğer NFT balon derdim ya da çoktan girmiş olurdum. Hani eğer iyi bir şey olduğuna da inansaydım çoktan girip parayı kırmış olurdum. Geçenler bir programda bahsettin galiba Outlier kitabında. Benim de okuduğum bir kitap o. Güzel bir kitaptır. Hani onda da olan o takdimi kaçırmamak gerekiyor ama takdimi kaçırmamak için de şu lazım yine. O kitaptaydı galiba. Bir işle 10.000 saat uğraşmış olup
Ama orada da çok ilginç bir durum var. Malcolm Gladwell'i ben psikolog zannediyordum. Gazeteciymiş herif. Aslında hiç alakası olmayan bir konuda herif atıp tutuyor. Farkında mısın? Kendini çok iyi takdim etmiş herif yani.
kendini çok iyi takdim etmiş, evet. Takdim zaten kelime anlamı olarak Arapça KDM kökünden geliyor. Bizim bildiğimiz şey kıdem, kadim, kademe, mukaddime, mukaddem ki mukaddem aynı zamanda öncü kuvvet, avantgard demek. Köken olarak aslında kelime öne alma, önceleme anlamı taşıyor. Yani
Kendini öne çıkarıyorsun yani aslında.
evet, bir şeyi öne çıkarıyorsun. Diğer anlamlarından birisi de etimolojik olarak öne alma ama girişin yanı sıra bir de sunuş anlamı var.
Bir şeyi takdim etmek, bir şeyi düzgün prezente edebilmek, Fransızcasını söyleyeyim. Yani aslında onu yapmaktan daha önemlidir ya çoğu zaman.
Evet, prezente edebilmek dediğin çok güzel bir nokta. Ona gelelim. Çünkü aslında fiil olarak prezente etmek dediğin Latince presentare kökeninden geliyor. İngilizce'de presentation olarak geçmiş.
La présentation.
Prezentasyon aslında o da sunmak, sergilemek anlamında. Present da direkt hediye vermek anlamında. Buraya kadar da uyuyor. Daha eskisi Latince kökeni presentare de aslında öne almak, yerleştirmek anlamına geliyor. Birebir bunu karşılıyor. Bir başka karşılığıysa, takdime bulacağınız başka karşılıksa giriş anlamında introduction. Bizim giriş ya da sunuş dediğimiz yere denk geliyor. İlk Aslında kullanım anlamlarından birisi de böyle milattan sonra 10. 15. yüzyıllar arasında birisini bir yere ya da bir cemiyete getirmek anlamında da kullanılıyor. Yerine göre birisini bir başkasıyla tanıştırmak, yerine göre de birisine hediye sunmak anlamına geliyor. Benim aslında takdim aklıma kazan ilk karşılaştığım zamanlardan birisi 11 yaşındaydım. 85'te hatırlarsın diye tahmin ediyorum. Bay Alkolü Takdimimdir diye bir dizi vardı. Evet, Halit Çapın'ın romanında.
Engin Cezar oynuyordu galiba.
Engin Cezar oynuyordu. Evet. Benim aklıma oradan kaldı aslında takdim.
Bir de şey Orhan Boran falan eski ekol şey derlerdi. Efendim sizlere takdim ediyorum başınızda.
Evet, takdim ediyorum çünkü Orhan Boran o eski ekolün aslında yaptığı iş takdimcilik. Evet. Takdimci deniyor onlara. Sunucu güncelleştirmiş zaman takdimci deniyor onlara da. Sunuş söz konusu olunca takdimde benim aklıma hani ilk gelen şeylerden birisi ise bu Avrupalı genç kızların zamanında sosyeteye, hatta saraya takdim edilme partileri. <laughs> Buna debut deniyor. Fransızca nasıl telaffuz?
Fransızca başlangıç. Ama Amerikalılar o kavramı çok sevdi. Debut diye söylüyorlar. Yanlış söylüyorlar aslında ama.
Debut diyorlar mı?
Debut aslında, evet.
Debü. Aslında evet, kelime anlamı olarak başlangıç, giriş. Tam da dediğin gibi bizi aslında ekseriya bir sanatçının ilk eseri olarak biliyoruz. Yani film ve müzik dünyasında özellikle çok sık kullanılıyor ama aslında köklü bir gelenek. Bu arada hala devam ediyor değişik ülkelerde bu debü baloları. Yerine göre 15-18 yaşlar arasındaki genç kızlar bir baloyla aslında camiaya, sosyeteye tanıtılıyor. Bunlara da debutant deniyor. Özünde şu tahmin edileceği üzere aslında gayet arkaik bir kızımız işte evlilik yaşına geldi çok şükür. Tanıştıralım, bir hayırlı bir helal süt emmiş. Bu aslında bir rite de passage, geçiş ayini. Çocukluktan genç kızlığa geçtiğini gösteren bir ayin. Tam bundan sonra da evlilik seremonisi gelecek. Debü meselesinde bilmiyorum, belki Alper Hoca'ya sorarsın. Yani mesela debüfobya diye bir şey oluşturulabilir. İlk kez <clears throat> sahne alma korkusu. Ben mesela bazı yönetmenlerde debüfobyanın <laughs> olduğunu düşünüyorum. Hele hele YouTuber olduktan sonra böyle bir son dönemlerde bir meme var, biliyor musun? Herkesin sevgilisini eleştirdikten sonra bulduğum sevgili diye <laughs> komik fotoğraf koyuyorlar. Onun gibi YouTuber olduktan sonra herkesin filmini yere vurduktan sonra artık uzun metraj çekebilir misin? Ondan emin değilim ama muhakkak debüfobyanı katkıladığını düşünüyorum ben.
Abi debü var, debü var, debü var, debücük var.
<laughs> Debücük. <laughs> Bu çok iyi. Benim sana sık sık söylediğim debu yapman lazım dediğim aslında debuda tam o az önce de bahsettiğin gibi bir şey üretmek için bir adım atmak, ilk ürünü ortaya sunmak ya da ilk konuşmayı yapmak, topluma ilk kez çıkmak çok ciddi bir stres kaynağı, çok ciddi bir kaygı alanı oluşturuyor. Hani hepimiz mesela toplum önünde konuşmaktan çekinebiliriz ya da ne bileyim birileri devamlı bizi gözlüyormuş diye düşünüp kendimize çeki düzen vererek yaşayabiliriz ya da ne bileyim en basitinden minibüste cep telefonu çaldığında bile böyle bir şaşırırsın. Yani buna skopofobya deniyordu galiba. Gözlenme korkusu.
Ama bir takım insanlarda yoktur o. Direkt herif bağıra çağıra konuşmaya başlar.
Bir takım insanlar özellikle yapar.
<laughs> O da var, evet. <laughs>
Özellikle yapar. Mesela burada İtalyanlar yok yok abi ben şu ana kadar gördüm hiç millet bunların ellerine, yani İtalyanların ellerine su dökemez. Bağırıp çağırma konusunda.
Evet ya.
Bazıları rahatsız olmuyor dedin ya. Orada gayet primat kültürü olduğunu düşünüyorum ben rahatsız olmayanlarda. <laughs> Çünkü primatlarda abi her zaman lider seçileceğinde bağıran çağıran. Aslında bu da bir tür taktik. Bağıran çağıran her zaman kazanır. Bu göğüslerini yumruklama.
Meselesi vardır ya, gürültü çıkarma. Mesela gerçekten de arabada müziği son sesine kadar açıp egzozu şey yapılmış, ayarlanmış, modifiye edilmiş arabada müziği son sesine kadar açıp sokak aralarında dolaşmak da aynı aslında primat davranış.
Aslında çok acıklı. Ben varım diye yalvarıyorsun. Ben varım oğlum, bana bak.
Yani ben varım, ben buradayım, beni görün. Kendini takdim ediyorsun. Acıklı ama işe yarıyor mu? Evet, dikkat çekmek işe yarıyor. İşe yarıyor ki yapıyorlar abi. Yani bunu da şimdi çok da aşağılamayalım. Evrimsel.
Yok zaten ben de onun yararına konuşacaktım. Yani şöyle bir şey, ben çok utangaçtım. Sonradan şeyi fark ettim abi, utangaçlık büyük bir lüks. Kendine bunu yapamazsın yani. Çünkü şöyle, yoksun abi. Var mısın yok musun? <laughs> Yoksun ortada yani, arkada saklanıyorsun. Nereye kadar saklanabilirsin ki?
Çok doğru. Yani %100 %100 doğru. Mesela ben de bu programı yapalım mı yapmayalım mı diye düşünürken hani çok uzun süredir böyle bir yani kendimi geriye çektim kabuğuma. Ama benim mahlasıma uyuyor yani. Hiç mahlasına, hiç ya da hiçin teki mahlasına uyuyor yani.
Hiç.
Ama o noktada şimdi gerçekten karakter meselesi mi bu çekingenlik hikayesi, yoksa bir korkudan mı kaynaklanıyor, onu da düşünmek lazım belki de. Takdimin ikinci anlamı birisine bir şeyi karşılıksız sunmak, hediye vermek. Bu anlamın tarihsel kökenlerine bakınca enteresan, kendisinden büyük ya da üst seviyedeki birisine hediye vermeye kadar gidiyor. Şükranlarını sunmaya kadar gidiyor. Osmanlı'da bu gayet kurumsal şekilde sürmüş. Yani üstlere hediye takdim etme işi. Adına da kemerlerinizi çözün, pişkeş diyorlarmış. Evet, Farsça öne çekmek. Bak burada yine pişkeş de öne çekmek. Bildiğimiz muhtemelen peşin de buradan türüyordur diye tahmin ediyorum. Kısacası peşkeş de hediye. Pişkeşten türeyen peşkeş de hediye, armağan anlamına geliyor. Bugün her ne kadar peşkeş çekmeyi verilmemesi gereken bir şeyi uygunsuz olarak birisine vermek anlamında kullansak da aslında peşkeş bildiğin rüşvet aslında. Tarihteki en önemli karakterlerden birisi, atlamayalım bu arada. Peşkeşzade %10 Hasan Paşa. Duydun mu hiç?
%10 Hasan Paşa. Bilmiyorum.
%10 Hasan Paşa. Bu zatın ailesi İstanbul'da küçük bir köyden geliyor. Dedesi peşkeş ağası olarak çalışıyor. Peşkeş ağası söylenceye göre bir konakta gelen ziyaretçilere hediye vermekten sorumlu olan kişi. Babası bir şekilde saraya kapağını atıyor. Minik Hasan da böyle buradan yükselmeye başlıyor. Bir şekilde defterdarlığa kadar yükseliyor. Ama öyle bazı tüccarlarla anlaşıp devlet ihalelerini onlara vermeye başlıyor. Hatta memleketteki her büyük işten kendisine %10 pay aldığı için %10 Hasan Paşa diye anılıyor.
%10 çok insaflıymış yalnız. Peki ne yapalım? Yani ben biliyor musun sunum becerileri diye bir ders almıştım ta 20 yıl önce. Takdim becerileri diye bir kurs mu açmak lazım? Ne yap?
Düşüneyim abi ya, ne yapalım aslında soracağını tahmin etmeme rağmen üzerine düşünmedim.
Yani aslında şunu demek istiyorum. Bu takdim meselesini ben geç fark ettim hayatta. Mesela çocuklara da onu anlatmaya çalışıyorum. İçim senden yana, takdim sonuçta yalan. Reklamcılıkla da ilgili ben aynı şeyi düşünürüm. Hani Jerry Seinfeld der ya, yalancılıktır reklamcılık ama bir yandan da buna ihtiyaç var. Yani çok kötü bir dilema içinde kalıyorsun.
Yalancılık demeyelim de bir ürünün ya da hizmetin bazı kısımlarını öne çıkarmak diyelim. <laughs> Yalan değil bak. Yalan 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 konuşmuyor. Bazı kısımlarını ön plana çıkarıyor. Daha güzel olan kısımlarını ön plana çıkarıyor. Takdim budur zaten abi. Bir insanla tanıştığında da öyle değil midir İlker zaten? İlk tanışma, ilk izlenim, ilk takdim önemlidir. İnsanlar kendilerine hep güzel yanlarını göstermeye çalışırlar. İlk tanıştığında herkes şahanedir. Genel olarak nadir durumlar dışında. İnsanların ne kadar göt olduklarını daha sonra anlamaya başlarsın. Gerçek yüzleri denilen, gerçek yüzünü sonradan gördüm denilen. Yani o yüzden aslında sadece reklamcılıkla mal ya da hizmet satımı ile ilgili bir durum değil. Bir insanın kendisini satmasıyla da ilgili.
Kendiniz, evet.
Ne yapılabilir? Bir, geri çekilebilir. Mesela bu programı kaydedip silebiliriz.
<laughs>
Bu birinci opsiyon olabilir. Bir daha da ben ya da program yayınlanır ve bir daha yapmayız.
Ne oldu, pişman mı oldun?
Gençlere ne önerelim?
Programı silmeyi önermeyelim mesela gençlere.
Yok, program yok. Programı silmeye önermiyoruz canım. Samimi bir takdim önerilebilir.
Otantik içerikler.
Otantik içerikler, yalan atmadan, şikayet yapmadan, samimi bir şekilde nasıl bir dallama olduğunu, mesela ben kendime nasıl bir dallama olduğunu anlatabilirim. Buradan çok iyi efendi gözükmeye çalışarak. Aslında programın diğer yarısını samimi olma adına tişörtle şeyle devam <laughs> edebilir miyiz? Gömleği falan. Gömleği falan çıkarabilirim. Onun dışında da var olan geleneksel formülle devam edilebilir. Yani nedir? O da can alıcı kritik noktalarını parlatmak. Konuştuğumuz debüda da aslında kaygıyı yaratan kendine toplum içinde bir yer bulma. Kendi toplum içinde bir yerini tespit etme. Aynen hani bir sunumu, bir projeyi, bir metni satarken, satmak derken bir şekilde alınmasını sağlarken ortaya konulan takdimde de olabilir bu. Ve belli bir yaştan sonra da belli bir rahatlık geliyor artık.
Çok önemli olmadığını anlıyorsun ya aslında, hiçbir şeyin çok önemli olmadığını.
Evet abi, her şey geçici. Debü fobyadan boş yere bahsedip durmuyoruz ya da debutandan boş yere bahsedip durmuyoruz. Şu anda ben de bir debutanım. Evet, ben de bir debü yapıyorum ve kafa yolları haritasını takdim ediyorum. Aynı korkuyu ben de yaşadığım için aslında bir nevi kendi korkumla yüzleşmek ve anlamak için. Gerçekten çünkü kafa yolları haritasını yapmaya başlamamdaki temel neden buydu. Yani o kavramları rastgele seçmedim. Kafama takılan kavramlar, ilgilendiren konular oldu. Ondan dolayı aslında takdimde kafama takıldığı için. Seninle konuştuktan sonra kafama takıldığı için ne olsun ne olsun, ben yapabilir miyim, yapamaz mıyım derken ha tamam o zaman dedim, takdim olsun. Madem bunun korkusunu yaşıyorum. Çok enteresan. Takdimde gizli bir böbürlenme, altta gözüküp üste çıkma iddiası ya da amacı söz konusuyken introduction'da gayet manipülatif, manipülasyon yapılabilmeye müsait bir alan var. Çünkü bir fail var ortada. Kelimeyi böldüğümüzde çünkü intro fiilinden bölecek olursak intro ve duce'la karşılaşıyoruz. Intro içeri, içeriye doğru demek. Duce ise Latince yol göstermek, yönlendirmek, hatta komuta etmek anlamındaki ducere fiilinden geliyor. Burada bazı ortak kelimeler var. Bu ducere fiilinden düşemiş. Mesela duka, dük, bizim bildiğimiz bugün işte kraliyet ailelerine kullanılan dük de aslında bu duce'la aynı kökenden, ducere fiilinden gelme. Saray düklerin yanı sıra bir de alaylı dükler var. Alaylı dük abi, evet. Mesela bir demircinin oğlu olup sadece halk nazarında da değil ama devlet adamı ünvanı olarak da Duce'yi alan Il Duce, Mussolini gibi. Adam zaten Hitler'in de ilham kaynağı. Zaten Führer ifadesi de önder, lider anlamında bu Mussolini'nin Duce'sinden türeme. Ve Şuna dikkat etmemiz lazım aslında. İçinde duce ya da duct gördüğün herhangi bir fiile ya da isme karşı dikkatli olmamız lazım. Çünkü muhakkak orada bir fail var. Bunları hızlıca sayabilirim. Abduct, conduct, educate, seduce, produce, deduce ve induce. Bunlardan mesela induction enteresan. Giriş, başlatma, tüme varım, sonuç çıkarma ya da bizde indükleme.
Ya da <laughs> endüksiyon bobini vardır hocam.
Evet, endüksiyon bobini anlamları var. Şimdi kökeni aslında beraberinde getirme, yönlendirme, yönetme. Anlamı daha sonradan yol açmaya, doğurmaya, bir olayı başlatmaya dönüyor. Hatta böyle 14. yüzyılda Tanrı'nın inayetine doğru yol almak anlamında da kullanıyor. Yani bizdeki işte bir nevi Allah'ım sana geliyorum şeklinde. Arkasından felsefede tüme varım anlamında kullanılmaya başlıyor. Aslında bu elektriklenme meselesi, indüksiyon meselesi bizi tekrar başa döndürüyor. Yani bir şehrin girişi, bir yapının ön yüzü bizde hayranlık uyandırıp kendine çekebilir ya da bizi itebilir. Bir makale, bir roman, bir filmde de aynısı. Bizi introsuyla çarpar. O metinde kalmaya ya da ondan çıkmaya karar veririz. İnsanlara zaten debutant meselesinden bahsettik. Böyle hani genç kızımız ağır ağır merdivenlerden aşağı inerken beğenilmeyi umar. Çünkü o beğeni ona o toplumda ait olduğu yeri bulmasını sağlayacaktır. Yani ister tanımadığımız bir topluluğa girmek olsun, isterse yeni bir işe soyunmak olsun,
İsterse bir YouTube programına başlamak olsun.
İsterse bir YouTube programı yapmak olsun. Aslında acemilikten dolayı işi batırmaktan başka bünyede çok ciddi bir başka bünyelerde, daha doğrusu başka kişilerde milyonlarcasında hatta binlercesinde bir elektriklenme yapıp yaratamayacağımıza dair bir belirsizlik yatar. Umutla korku arasında gidip gelen her varlık için bu gerçekten de sıkıntılı bir durumdur ama endüksiyon anlamı da buna uyuyor. Ben de mesela bu yüzden en güzel gömleğimi giydim. <laughs> Kendime bir çeki düzen vermeye çalıştım.
Anlamazdım modayı. Banu ile konuştukça tabii daha iyi anlıyorum. Moda da tamamen bununla ilgili tabii.
Tabii ki %100. Güzel bulunmamız ya da çirkin bulunmamız vesaire filan, bunlar tam çoğunlukla belki yine evrimsel ya da kültürel şeyler ama giyim tercihimizle beraber saçımız, sakalımız, saçımız varsa bıyık çeşitlerine göre şey vardı, siyasi görüş temsil edilir. Düşünsene yani öyle aşağı sarkan ülkücü bıyığı.
Bu sizinki ne oluyor? <laughs>
Bu benimki klasik kel göbekli 40 yaşına geçmiş Türk modelidir. Çok bulursunuz benden. Beni benzetecek çok, çok insan çıkar.
Bu arada İtalya'da yaşıyorsun ya. İtalya prezentasyonun şahikası.
Çok çılgın ama hepsi birbirine benziyor artık ya. Şimdi bakıyorum genel olarak şeye.
Öyle mi?
Evet. Yani modeller belli. İtalyan şeylerini artık ayırt edebiliyorum. Bir böyle gençlerde ama mesela gençlerde bile hep aynı ton. Hafiften böyle ince bıyık bırakmaya başladılar. Şuraları kısıtıyorlar erkekler için. İnce bıyık bırakıyorlar. Herhalde Türkiye'de de aynı ama evet çok şeyler. Çok ciddi derecede düşkünler.
Türkler çok iyi değil prezentasyon konusunda ya.
Çok iyi değiliz gerçekten de. Aslında biraz daha az önce anlattığım şeye dönüyor yani. Introduction'da böyle bir fail var ya. <laughs> Batı'da belki o fail biraz daha ortaya çıkıyor. Şey olarak yönlendirme aktif.
Daha bireyci oldukları için herhalde.
Olabilir abi. Daha bireyci olmalarıyla alakalı olabilir. Bizde kötü mü gerçekten de?
Evet ya, biraz da sanat tarihinden de düşünecek olursak bizde böyle bir yenilikçi bir şey yapmak yoktur ya. Bizde hep var olan bir şeyin devamını, aynısını yapma, ne bileyim işte çırağın ustayı aşmaması falan gibi. Sanırım o yüzden devamlı böyle bizim erkekler yatay çizgili tişörtleri bu yüzden tercih ediyorlar. Böyle bir <laughs> sıradanlaşalım, böyle bir kaybolalım topluluğun içerisinde, fazla göze batmayalım.
Cebindeki telefonu çıkar, tişörtünü.
<laughs> Evet, cebindeki telefonu çıkar amca. Çok teşekkür ediyorum bu konuşma için, her şeyden önce fırsatı verdiğin için.
Biz teşekkür ederiz. Bakalım bu program yeteri kadar endüksiyon yapabilecek mi? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Endiksiyonlayabilirsek.